Hı hı.
Sevgili arkadaşlar, ilk defa denemesini yapacağız. Bu alttaki sistem yeni düşündüm. Böyle bir deneme yapacağım şimdi. Şu gördüğünüz gibi içeri içeri. Çok güzel. Evet. Mümkün değil. Çıkarma alanı mümkün değil. Öyle bir sıkıyor ki vallahi. Hemen bu yaylarda gayet güzelmiş. Sadece bu gördüğünüz süpürge sapı yani. Ya mümkün değil kurtarışı ya.
Çok sık mümkün değil.
Mümkün değil. Sevgili arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Şu an Ankara'da kızımın evinde, teras katında bulunmaktayım. Orada da rahat durmadım. Kendime bir yani e, Manisa'daki, Soma'daki hobilerimi buraya da taşıdım. Bu kışın buradayım. Gördüğünüz gibi bak Soma'dan bu e, yüksek sıkma aletimi getirdim. beş tane kadar ayaktan yakalamalı domuz tuzağı yaptım. Şunu elli metre yakın çelik halat aldım. Şu gördüğünüz yüz on santim e, yay. Özel Ankara'da bunu yaptırdım. E, yayları. Şunu daha önceden de yaptırmıştım. Şunlar da başının şeyleri yani. Gördüğünüz gibi yine de burada da bu işi hallettim gibi geliyor bana. Şuraya bak. Boş durmadım yani. Abonelerime ücret karşılığı gönderiyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.